Nefsilerden. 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 Nefsilerden buradan salam olsun. <laughs> salam olsun. Salam. Bir arkadaşlar şöyle hardan geldi sen? Ağalar, ben şöyle bakıyorum bir bir tane mum cizgi çıkıyor. bir gün evinden geldi sen? Bir gün

Bir buradan gülüyorsun, kırkın dedim. Ay kırkın, başka da iyi ediyorsun. <laughs> Hansın mı? Darağın sen. Buraya götür lan, götür lan, götür benim kardeşim. Beni halde taktın kardeşim. <laughs> <laughs> Arkadaşım. Ben, ben, ben seni... tapmam ben, gelin kırdalandı. Gelin kırdalandı. Öyle, ben <laughs> gelin dedim, gelin kırdalandım. Bir de... ...gelin kırdalandım. Başını yiyemezsin, başını yiyemezsin. Gelin kırdalandım, kırdalandım. İlk geldiği zaman, ben de çatır anlamışsam dedim, bir de berber aktı, bir de gördüm orada berber. Bir de gelin, giydim buraya. Girmez oluyordu. Girmez oluyordu. Bir de ben gül kardeşim, bir de ben gül ya da. Kardeş... Nesin dostum? Bilmiyorum ki şey bir de dara, bir de bir de bir akurat bir şey olsun mu şimdi? Müsaasını. Son kararını kardeş. <laughs> Allah'ım ben, ben karar dönüyorum, ben karar verip gelmişim bir tane. Belki kimsesi var sen, dayakleştiresen. <laughs> yani son kararındaki sen müsaasını istiyorsan da. Müsaasını yani, istiyorsan. Ben seni tanımıyorum. Ben seni tanımıyorum kardeş. Sen de beni tanımırsan, düzdür. Ben, ben sen bir de salam versen, ben uzatıp bacaklarım. bir tane kıl, bir tane bir bırasın, bura... bıra, bıra dayma. Bıranı götür, bıra dayma. Bunu içeri tam gülüm ama. Görüşsün mü dostlar? Kardeşim bugün toydu. Ha. O bugün hoşbaht olmalı gelir. Hoşbaht ne yol? Rüsal sizinle geçir. Az pahalı mı eleyin. Az pahalı mı çekin. Son yerler kardeş. Hadi kardeşim <laughs>